Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daim abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki isminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Yengeç Burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim. Yine iki yardımcı deste, bir tane tarot destem var. Şu sarıdan başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle şunları birazcık itelim, kendimize yer açalım. Sen de gel bakalım. İlk kartımıza bakacak olursak arkadaşlar, romantizm kartıyla başlıyoruz ki önümüzdeki günlerde romantizm hayatınızla ilgili çok büyük, köklü değişimler ve dönüşümler olabilir gibi gözüküyor. İster partneriniz olsun, ister bir partner adayınız olsun, isterseniz yalnız olun arkadaşlar. Büyük değişimler, büyük dönüşümler sizleri bekliyor. Bir kart daha seçelim buna. Değnek dörtlüsü kartıyla beraber açıkçası ikiz alev enerjisi hissedeceğiniz biriyle bir ilişkiye başlamak ya da ilişkinizin gelişmesi, ilişkinin ciddi bir boyuta ilerlemesi ya da ciddi bir şekilde bir ilişkiye başlamakla ilgili büyük değişimler ve dönüşümler olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar.
Oh, Büyük Arkana Aşıklar. Bakın arkadaşlar, romantizm hayatınızda gerçekten sağlam temelli bir ilişkiye başlamak. Varsa partneriniz ve küsseniz barışmak ya da işte ciddi bir aşamaya doğru ilerletmekle ilgili çok büyük atılımlar, çok büyük değişimler, dönüşümler olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde aşk konusunda sevgili arkadaşlar, Aşıklar kartıyla beraber. İkinci sıraya bakacak olursak bir heyecan, bir böyle bir coşma, bir gibi durum, böyle bir hani biraz gaza gelmek de diyebiliriz buna. Bir coşku sizi bekliyor gibi gözüküyor. Bakalım. Bu arada iki sayısı çok önemli sizler için arkadaşlar. Bu kaçıncı ikimiz bilmiyorum. Bayağı oldu. Yani bu kadar az karta bakacak olursak. Büyük Arkana Azize kartı ile birlikte çıktı. Bir kart daha seçelim. Kupa Yaveri kartı. Yani sanki böyle bir sessizden duyguların çok fazlasıyla böyle bir coştuğu, anlatabiliyor muyum? Hani duygular şelale deriz ya arkadaşlar. Öyle bir durum sizleri bekliyor sanki önümüzdeki günler için. Böyle bir romantizmin böyle bir içinizde canlanması, çok yoğun duygular, belki de hatta bunların şu an için bastırılmış ve sessizde yaşanıyor olması. Ama bunlar su yüzüne çıkabilir önümüzdeki günlerde. Aranızda özellikle telepatik bağ olan biri olabilir bu. Ya özellikle bakın yani aşk, romantizm konusunda çok büyük duygular, çok büyük değişimler, dönüşümler, coşkular, sessizliğin belki de bozulması ki bu genel açılım arkadaşlar, biliyorsunuz aşk açılımı değil ama aşk açılımında hiçbir kısıtlama, pardon, genel açılımda hiçbir kısıtlama getirmiyorum. Burada para da çıkabilir, sağlık da çıkabilir, ilişkiler, sosyal ilişkiler ya da partnerlik ilişkileriyle ilgili kartlar çıkabilir. Ama özellikle şu ilk ikiliye baktığım zaman gruba sanki aşk konusunda önemli coşkular ve değişimler gündeme gelecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili yengeç burçları. Heyecanlar belki. Üçüncü sıraya bakacak olursak bir yenilik diyebiliriz buna. Bir bakalım. Yeni bir icat, yeni bir yön. Yine iki çıktı bu arada. Değnek ikilisi kartıyla Kupa dörtlüsü. Şimdi önümüzdeki günlerde hayatınızdaki bir konuyla ilgili önemli bir yeniliğe gitme, belki bir fırsat olarak karşınıza çıkacak. Belki de artık aslında içten içe iç dünyanıza kendiniz yapmanız gerektiğini düşüneceksiniz. Ama her halükarda bir konuya dair bir yeniliğe gitmekle ilgili, değişime gitmekle ilgili önemli bir yol ayrımında, önemli bir karar verme sürecinde olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Fakat bu yenilik her neyse biraz burada bir temkin durumu içerisinde olabilirsiniz. Kupa altılısı. Ya bu ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biriyle ilgili olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Açıkçası ben bu yeniliğe gideceğinizi düşünüyorum. Bakın yine şeyle ilgili çıktı. Ya bu kişi geçmişinizden gelen biri sevgili arkadaşlar, ya da derin bir ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz ya da hissedeceğiniz biri olacak. Ve bu kişiyle yeni bir şeylere başlamak, ilişkide yeniliğe gitmekle ilgili önemli bir yol ayrımında ve karar verme sürecinde olacaksınız. Belki şu anda ya da ilk çıktığında karşınıza biraz temkinli ya da bilmem ki duygu durumu içerisinde olabilirsiniz ama sanki bu yenilik neyse bu gerçekleşiyor gibi. Yani atıyorum ex partneriniz ise dönme ihtimali var ve tekrar başlama ihtimaliniz var. Hayır, hayatımda hiç kimse yok, ex de yok vesaire, o çoktan kapan diyorsanız ruh eşi bağlantısı birinin girme ihtimali var ve yeniliğe gitme ihtimali var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yani 3'tür, 3 sıradır duygularla ilgili kartlar geliyor açıkçası. Ya da partnerinizdir, hala aynı evde yaşıyorsunuzdur, ne bileyim ilişkiniz devam ediyordur ama bir küslük olmuştur. Tekrar başlamakla ilgili mesela, barışmakla ilgili. Bu tarz yenilikler sizleri bekliyor gibi. Şimdi dördüncü karta bakacak olursak, hani bir tırnak içerisinde bir şeyin hakimiyetine girmek ya da hakimiyetini kabullenmek, baskılama, baskılanma, bu tarz bir enerji gündemde gibi gözüküyor. Bir bakalım. Kupa Kralı kartıyla Tılsım ikilisi. Bir kart daha seçelim buna. Kılıç ası kartı. Sanki bir takım bağlarınızdan tereddüt etmenizle birlikte arkadaşlar, önümüzdeki günlerde kurtulmak adına yeni bir başlangıç yapmayı tercih edecek gibi gözüküyorsunuz.
Yani atıyorum işte beni artık hayatıma karışmana izin vermiyorum. Tamam bak seni seviyorum ya da sana değer veriyorum. Bu anne olur, baba olur mesela arkadaşlar. Çok yakın bir arkadaşınız olur. Ama sanki bir şeyle ilgili kendinizi bir baskı, anlatayım mı, bir kafeste, sanki boyunduruk altına alınmış gibi hissetmiş, hissediyor olabilirsiniz. Ve bununla ilgili açıkçası gelgitleriniz ve tereddütleriniz olabilir. Önümüzdeki günlerde bu baskıdan kurtulmayı, kafesin dışına uçmayı sanki çok fazlasıyla isteyecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Kılıç üçlüsü. Hatta belki de baskıladığınız kalp kırıklıklarını dışarı çıkarmak ve bunları ifade etmekle ilgili bile olabilir. Ya da sizi baskılayarak hayal kırıklığına uğrattığını düşündüğünüz kişiler ve ilişkilerle ilgili yeni başlangıçları tercih edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. 3 tane de şu destemizden seçelim. Mihenk taşı, maskenin arkası, arkadaşlar, iş arkadaşları. Şimdi önemli bir dönüm noktası sizleri bekliyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Önemli bir başarı diyebiliriz buna. Tılsım Şövalyesi kartıyla önümüzdeki günlerde somut bir teklif ya da bir başarının açıklandığını gösteren bir haber, bir iletişimle karşılaşabilir gibi gözüküyorsunuz. Büyük Arkana Adalet kartıyla kiminiz için bu hukuki gerçekten süreçlerle ilgili olabilir. Bir mahkeme, bir iş anlaşması, bir iş sözleşmesi, bir alışveriş olayıyla ilgili olabileceği gibi tabii ki ya da eğitim hayatınızla ilgili olabilmekle birlikte genel itibariyle sizin hayatınıza denge getiren, sizin lehinize olan, sizin için adil bir sonuç uyandıran bir teklif, bir haber, bir iletişim, bir sonucun açıklanması durumuyla karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili yengeç burçları. İkinci karta bakacak olursak maskenin ardında bakalım. Kılıç altılısıyla tılsım sekizlisi. Şimdi özellikle bakacağız.
Tılsıması kartı arkadaşlar. Sizinle ilgili uzaklardan şu anda gizlenen ya da internet üzerinden bir iş yapmakla ilgili olabilir, bir ticaretle ilgili olabilir ya da uzaklardaki bir iş başvurusu, bir emek, bu tarz konularla ilgili olabilir. Sizinle ilgili sanki bir takım niyetleri olan, en basitinden yine örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Bir iş yerinin insan kaynakları departmanının henüz sizi aramaması ama sizin CV'nizi değerlendiriyor olması. Size şu anda haber vermeden diye düşünebilirsiniz. Ya da yurt dışından işte bir Almanya'ya başvurdunuz, işte oraya gidebilmek ve yaşayabilmek, çalışmak için henüz daha bir şey açıklamıyorlar. Zaten arada mesafeler var vesaire vesaire. Ya da nasıl söyleyebilirim, tam yüz yüze görüşmediğiniz durumlar ya da kişilerle ilgili e-ticaret yapmak mesela. Bu tarz konulara emek vermek ve emeklerinizin karşılığını almak, yeni başlangıçlar, somut güzel bereket getirecek yeni başlangıçlar sanki sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Son sırada arkadaşlar ve iş arkadaşları demiştik. Kılıç onlusu kartıyla Tılsım Kraliçesi kartı, Kılıç Kralı. Şimdi bir takım çevrenizdeki iş arkadaşları, okul arkadaşları ve bunların sizi bir hayal kırıklığına uğratması ya da üzmesi gibi bir takım durumlar yaşamış, yaşıyor olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bu kişilere karşı daha böyle bir akıl, mantık ve strateji çerçevesinde yaklaşacağınız, duygularınızdan biraz daha uzak bir şekilde karar vereceğiniz, şu arkadaşım gidiyor, bunun arkadaşlığa devam ediyorum şeklinde bir karara varacağınız bir süreçten geçecek gibi gözüküyorsunuz. Küslük zaten olan arkadaşlarınız da varsa vereceğiniz kararları yine akıl mantık çerçevesinde alacaksınız. Duygulardan uzak bir şekilde sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.